Hı.
Birazdan Sercan'ı alacaklar, bir altını dolduralım.
Bu tür açıklamalar beni üzer ya.
Niye öyle?
Yani konu bakın Beşiktaş, Fas falan değil. Sen bir takımın teknik direktörüsün. Sana işte bir kulüp veya bir futbolcu veya onun bir hocası, ya hocam Dünya Kupası yarı final maçında benim oyuncumu oynatma diye ricada bulunuyor.
Evet.
Bakın oralara gelmiş hocalar da takımlar da kimi oynatıp kimi oynatmayacağını çok iyi bilirler.
Bir dakika.
O hocaların hepsi de, cümlemi tamamlayayım.
İtiraz ediyorum. Neden? Doktorun alanına girdin şu an.
Bak o hocaların hepsi de bir, futbolcu sağlığını ön plana çıkardıkları için, iki, kendi ekiplerinde sağlık konusunda çok uzman kişiler olduğu için onlardan alacağı bilgilerle o kararı verirler ve her şeyden önemlisi artık bütün teknik direktörler o futbolcularla kararları ortak veriyorlar.
O zaman Ahmet Hocam.
Sevgili Serdar, buna gerek mi var?
Ahmet Hocam. Şimdi eğer iş doktora geçiyorsa senin teknik direktörlüğün orada biter.
Biter tabii.
Sağlık.
Evet.
Ha ben Türkiye'de şunu gördüm. Bir yardımcı antrenör doktorla kavga etti. Tıpla kavga etti yardımcı antrenör. Tıbbı eğitimi olmayan bir yardımcı antrenör doktora sen yanlış yapıyorsun diye kavga ettiğini ben gördüm. O başka. Ama doktor diyorsa ki buradaki doktor bu iş sıkıntılı bir iş. Oradaki doktor hayır oynayabilir kardeşim diyorsa zaten tıp bitmiş demektir.
Bunu hiçbiri de demez.
Evet, burada bence doktorun yetkisi vardır. Doktor der ki arkadaşlar bize filmler geldi, raporlar geldi. Bu adamı oynatmanız çok büyük risk taşıyor. 2 ay sahalardan uzak kalabilir. Oynatmayın oradaki doktora, hocaya değil. Oynatmayın oradaki doktora. Oradaki doktor ne der bilmiyorum.
Ya hayır.
Ama tıbbın dili birdir.
Bunu talep edebilir ama be Ahmet abi.
Nasıl?
Bunu talep edebilir.
Eder tabii.
Ya
Eğer riski varsa ve kendi de oynamak istiyorsa biz müsaade etmiyoruz diyebilir Beşiktaş Kulübü.
Doktor.
Mü acaba?
şimdi çok çok detaya gitmeden şu kadarını söyleyeyim. Bir, doktorların günümüzde özellikle hayati önem taşıyan konularda başkandan, yönetimden, teknik direktörden fazla hakkı var. Oyun içinde baş sakatlıkları ile ilgili doktor bunun çıkması lazım dediği anda teknik direktör bir şey yapamaz. Hakem de bir şey yapamaz, o futbolcu çıkar.
Adalet sakatlıklarında teknik direktör daha yetkili doktordan.
O tabii olay biraz farklı. <laughs> Şimdi bakın her doktorun da bir Hipokrat yemini var. Ben oynayamayacak durumdaysam o doktor yeminin gereği ne kadar milliyetçi düşünürse düşünsün benim durumumu bana söylemek zorunda.
Önce sağlık, önce sağlık.
Tabii.
Peki sen takımın teknik direktörüsün. Fas milli takımın teknik direktörü. Beşiktaş sana dedi ki bir risk varsa benim futbolcumu oynatma. Aykut da senin futbolcun. Aykut geldi, ya hocam ben hayatımda ilk defa belki de son defa Canımı feda edebileceğim ülkem için bu yarı finalde sakatlığım riskli olsa bile oynamak istiyorum. Lütfen beni oynat dedi.
O zaman tabii kabul ediyorum. Adama ben
Şimdi o yüzden bakın çok boyutlu. Bunu kamuoyu önünde bu tartışmaları yapmamak lazım.
bir şey diyemem. Adama ben bir şey diyemem. Ya Türkiye'de olabilir Fas'ın yerinde. Bir Türk futbolcusu da böyle söylüyor. Türk futbolcusu der ki bir dakika kardeşim ben finale gidiyorum ya.
Pek tabii.
Ben tek kolla bile oynarım. Tek bacakla bile oynarım der.
Evet.
Bunu der
Evet.
Ki oynayanlar da vardı.
mutlaka.
Vardır.
O zaman ben de şunu söylüyorum ya arkadaş. Burada tıp diyor ki risk taşıyor. Sen oynadın 2-3 ay sahalardan uzak kaldın. Ben ne yapacağım kardeşim? Ben sana hem maaş ödeyeceğim hem de yerine stoper alacağım. Velev ki senin yüzünden de şampiyonluğu kaçırdım. Ne yapacağım?
İşte o yüzden bence bu tür konuşmaları tamamıyla kamuoyu önünde yapmamak lazım. İkincisi bakın, adalesinde yırtık olan Saiss diyoruz. Bugün hiç kimse adalesinde yırtık olan bir oyuncuyu oynatmaz. Adalesinde yırtık olan biri oynayamaz.
İşte zaten ama oynayacağım diyor adam.
Ya onlar o oynayacağım dese bile teknik direktör ona der ki ya kusura bakma Saiss, biliyorum sen o ayağını bile feda edersin milli takım için ama konu milli takımın çıkarıysa burada senin kadar
Maç yarın değil mi?
Evet.
kaliteli bir futbolcu olmasa bile senin yerine sağlam birinin oynaması lazım.
Çar.
Saiss da bunu kesinlikle anlayışla karşılayacak kadar bu işi bilen biri ya.
Ya normali öyle.
Ama işte
Yani burada bence çok gereksiz yere bir gündem, bir yer
Yani burada iki taraf... Yo başvurduysa bu haber değeri taşır.
tabii tabii haber değeri taşır.
Tabii.
Hayır, Ahmet abi haber
mutlaka.
O haber değeri taşır.
değerini söylemiyor. Diyor ki yani gereksiz bir çaba olmuş diyor. Yani orada işte Saiss'ın
Ya Beşiktaş da kendini düşünüyor abi.
Ya
tabii tabii.
bakın, hayır düşünmesi kadar doğal bir şey de yok zaten. Bakın
Düşünecek de zaten.
Bu Galatasaray'da olsa, Fenerbahçe'de olsa kendilerini düşünür.
bizde de oldu. Bizim milli takımımıza futbolcu giderken de ben hem yönetici hem teknik adamların milli takıma haber gönderip de ya hocam milli maçtan sonra önemli maçımız var, mümkünse oynatma veya mümkünse bir devre oynat tarzında konuşmaların yapıldığını çok biliyoruz.
Aynen öyle.
O yüzden günümüzde bakın herkes kendi görev alanında doğruları yapsın yeter. Bunların hiçbiri sorun haline gelmez.
Ama ve lakin burada şu da bir gerçek hocam. Saiss oynarsa bu haliyle bir de sakatlık yaşarsa ki hani Allah korusun.
Ya adam zaten sakat. Adalede yırtık var deniyor ya.
Ay daha da ileriye taşırsa,
Bakın çekme değil, yırtık. Yırtık var demek.
daha da ileriye giderse,
Şu an Beşiktaş'a geri dönsün.
Tabii tabii tabii.
Nereden baksan 3 hafta yok.
derecesi daha da ileriye taşırsa.
Tabii.
Nasıl? Tabii 3 hafta yok hocam.
Tabii.
Yani
O yüzden Allah kimseye sakatlık vermesin. Temenni ediyoruz. Saiss hem orada görevini çok iyi bir şekilde yapsın hem de sağlam bir şekilde Beşiktaş'a gelsin.
İnşallah. Birazdan Sercan'a da bağlanacağız tabii. Beşiktaş taraftarı durumunu merak ediyor Saiss'ın. Senin kulağına gelen bir şey var mı Beşiktaş kulübünün içinden Saiss'le ilgili?
Yok, bu bilgi.
Bu bilgi.
Yani Sercan anlatır. Ama rahatsızlık vardı, onu biliyorum. Tedirginlik diyelim daha doğrusu.
Ha, tedirginlik diyelim.
Vardı. Hoca o konuda tedirgin.
Ya
Çünkü iyi bir stoperden bahsediyoruz.
şimdi Serdar da satır arasında dedi ki Ahmet abi,
Ben programın başında da söyledim Saiss'le ilgili.
eğer Saiss sıkıntı yaşarsa Beşiktaş bu kez kozlarını bir stoper için kullanacak.
Orada
Artık kim olursa yani.
Tabii.
sıkıntı yaşamasa bile bence Beşiktaş'ın
Bir de Saiss
Almalı mı?
bir stoper transferine ihtiyacı var.
zaten var ihtiyaç.
Hocam Necip de var, onu kullanamaz mı orada? Hani olmasa olmaz.
Ya şimdi bunlar böyle benim çok cevaplamaktan keyif aldığım sorular değil ama çok açık, dürüst olacağım yine. Necip şu ana kadar Beşiktaş'a katkılarıyla heykelinin dikilmesini hak eden futbolculardan biri. Ama her futbolcu kendi asli mevkisinde oynamalı. Necip de bir stoper değil. Yani günümüzde bazen bir gole, bazen de belki de bir pozisyona ihtiyaç duyuyorsunuz şampiyonluk için. Bence asli görevi stoper olan, şampiyonluk yarışında sizi taşıyacak kaliteye ihtiyacınız var. Tayyip Talha, evet, genç olması bile onun hala gelişmesi konusunda bazı ihtiyaçların var olduğunu gösteriyor. Saiss ki Şenol Hoca bence üçlü bir denemişti ama yine dörtlü oynamaya devam edecek gibi. Tayyip'le Saiss'le birlikte birinci sınıf bir stoperin daha Beşiktaş'ta olmasında fayda var. Eldeki diğer stoperleri bilmeme rağmen.
Serdar öyle mi?
Yani tecrübeli bir stopere daha ihtiyaç var gibi gözüküyor. Yani Wellington giderse bu arada.
Ya o
Montero'yu pek düşünmüyor. O açıdan söylüyor. Yani sayısal anlamda bir tane daha stopere ihtiyaç var. Hani mutlaka giden olacak diye Montero'nun gideceği düşünülüyor. İstanbul'da bir takıma.
devre arası.
Evet.
Kayıp mı olur?
Şu an itibariyle kayıp olmaz gibi gözüküyor.
Bence de olmaz. Oraya iyi bir stoper Tayyip'le, Saiss'le birlikte ki Emrecan Uzunhan'dan uzun vadede beklentilerim benim gerçekten yüksek ama hem Saiss'ta hem Montero'dan hem Wellington'dan bu sene istediğini elde edemedi Beşiktaş.
Ama Şenol Hoca Wellington'ın performansını çok beğeniyormuş, öyle diyor arkadaşlarımız.
Şenol Hoca'nın oynattığı oyun Sergen Yalçın'ın oynattığı oyuna yakın mı? Benzer mi?
Ben
Benzer. Üçüncü bölge oyunu. Böylesine stoperleri elde daha iyisi olsa onu oynatır.